Peki, bugün elimizde ne var?
Durum şu. Ve uçak savarları tespit etti. Topçu ateşiyle bölgeyi vurduk ve düşman kuvvetlerinin çoğunu etkisiz hale getirdik. Göreviniz bölgeye kuzeyden, buradan yaklaşmak ve kalan düşman araçlarını imha etmek. Böylece askerlerimiz ilerleyebilir. Bir şey olursa T-129 filomuz bölgede devir geziyor olacak. Sorusu olan?
Yok efendim.
Güzel. Dağılabilirsiniz.
Emir.
Haşim, uçuşta olduğunu sanıyordum.
Aynen. Araçta bazı sorunlar vardı. Şimdi bakıyorlar. Çok sürmez. Ta buradan gördüm sizi. Ne yapıyorsunuz? Gidiyor musunuz?
Gidiyoruz. 5. bölgede zırhlı desteği istediler.
Dur bir dakika. 5. bölge mi? Orası tam bir bina cehennemidir. Yalnız mı gidiyorsun?
Biliyorum. Pars henüz burada değil ama hemen gitmemiz gerektiğini söylediler. Merak etme, topçular işin çoğunu hallettiler. Zaten kankam gökyüzünden izlerken neden korkayım ki, ha?
Dinle. Dikkatli ol, tamam mı?
Sen de kardeşim. İş bittikten sonra benden sana çay.
Örs 1, müttefik kuvvetler zırhlı desteği için bekliyor. Konumunuzu teyit edin.
Örs 1 konuşuyor. Buluşma noktasının kuzeybatısında kasaba yakınlarındayız. 5 dakika sonra hedefteyiz. Pars'ı beklemediklerine inanamıyorum. Keklik gibi avlanacağız burada. Sürücü, bizi hemen buradan çıkar. Vurulduk. Sağ tarafımızda düşman var. Nişancı, ateşe karşılık ver.
Efendim, taret takıldı. Nişan alamıyorum.
Örs 1 konuşuyor. Pusuya düştük. Tankımız kullanılmaz halde ve ateş altındayız. Hemen desteğe ihtiyacımız var.
Anlaşıldı Örs 1. Mesajınızı ileteceğiz. Dayanın. Atak 1. Tankımız ateş altında. 5. bölgenin 5 kilometre kuzeydoğusundalar. İntikal edin ve düşmanla angaje olun.
Anlaşıldı. Yön değiştiriyoruz. Biliyordum bizim aptal.
Dikkat et, solda füze var. Atlat, atlat.
Füzenin icabına bak.
Anlaşıldı.
Hedef yok edildi.
Çok uzun sürdü.
Emir, bizim çay ne oldu?